Ne kadar güzel. Merhaba dostlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Meyve fidanlarımızı aldık. Bunun içinde ceviz var, elma var, armut var, hurma var. Aklıma gelmiyor Sibel, sen söyle.
Kivi, kiraz, vişne, iki üç çeşit armut aldık.
<laughs> Armut vardı, üzüm vardı. Ee, şimdi fidanlarımızı getirdik. Havada yağmurlu. Bu yağmurlu günde bunları dikeceğiz.
on tane miydi? on beş tane miydi ceviz aldık?
Evet.
Ne ceviziydi?
on tanesi Chetner dedikleri cevizlerden aldık. Onları ayrı dikeceğiz. Biraz evden uzak olsun dedik. Bir de diğer meyve fidanlarıyla iç içe olmasın diye uyardılar özellikle. Çünkü altındaki farklı bir meyveyi ya da bir bitkiyi geliştirmez dediler. Onun için sadece e, ceviz fidanlarını ayrı bir yere dikeceğiz. Onun dışındaki bütün meyve ağaçlarını karışık dikeceğiz. Yaklaşık cevizlerin aralığı yedi metre olacak. Meyve fidanlarının da beşer metre aralıklarla dikeceğiz bugün. Şimdi hazırsanız uygulamamıza başlayacağız. Kapat.
Toprağımızı
Evet.
bununla açacağız.
Şöyle
Ee,
arkadaşlar, şöyle bir burgu makinesi var. Elle manuel döndürülen. Şimdi biraz sonra göstereceğim. Bununla açacağız toprağımızı. Fidanlarımızı dikeceğiz. Bununla açmak daha rahat. Şimdi zaten göstereceğim sizlere.
bu arada bugün günlerden pazar, kalkım pazarı. Pazar günleri kuruluyor. Tanesi yirmi beş T L fidanların.
Evet. Fidanların hepsini e, tüpsüz aldık, yani köklü. E, tam mevsimiymiş zaten. Biraz geciktik ama yine bu yağmurlarda olur dediler. Götürün dikin dediler. Tanesini yirmi beşe aldık. Şu anda altmışa yakın bir fidan dikeceğiz. Şu aletlerimiz.
Şöyle göstereyim. Bunlar ceviz.
Bunlar Chetner, Chetner cevizleri. Önce bunları dikeceğiz. Yerlerini belli edelim.
Bence önce meyve ağaçlarını dikelim Deniz.
Bunlar asmalar. Ee, burada da süs bitkileri, yani güller var. Çeşit çeşit. Her mevsimde açan güller var ya, onlardan renkli renkli. Bayağı on kök var burada da.
Deniz, o poşetlerin içerisinden çıkarır mısın şeyleri?
Evet, bunları,
Fidanları.
bu asmaları da şurada
Asmaları
suya bırakayım burada.
Şimdilik dikeriz gülleri bir yere. Sonra onları köklerinden alıp tüplü bir şekilde başka yere taşıyabiliriz.
Hı, tamam.
Tabii tabii. Şimdi e, önce ne yapacaktık? Meyve ağaçlarını mı?
Meyve ağaçlarından başlayalım. Cevizleri en sona bırakalım diyorum.
Tamam, ben şunları bir makas getireyim, açayım bıçak.
Ee, Deniz, bence bir bağını al yanına.
Tamam.
Dikeceğimiz alana gidelim.
Hemen bir maket bıçağı alıp geleyim.
Maket bıçağını orada keseriz ya. Şimdi öyle taşımak zor olur tek tek.
Şey, metre neredeydi acaba?
Ee, şöyle ben aldım.
Metreyi sen aldın mı?
Hayır. Şöyle. Metreyi belki ustalar götürmüştür ya da bir yere koymuşlardır. Ay. Sınırımız sınırımız böyle. Buradan iki metre köylülerin bize söylediği e, sınırdan iki metre öne çekin dedi. E, sonra komşuya zarar vermesin. Ağaçlar büyü, büyüdüğü zaman komşular komşuları rahatsız etmesinler dediler. Biz de iki üç metre boşluk bırakıp öyle dikeceğiz ağaçlarımızı. Sınırımız tam burası. Köyümüzü tekrar göstereyim sizlere. Şu an her yer yemyeşil. Burada zaten doğa harika. Oksijen bol. Deniz ağaçları karışık mı bağladı?
Karışık bağladı. Biz bunları böyle yapabildiklerimizi, bugün de hava yağmurlu, yapabildiklerimizi dikeceğiz.
Bazı ağaçların şöyle kalın olanlar, şunun gibi olanlar ektiğimiz sene meyve veriyormuş. Öyle dedi bize fidancı abi. Bu arada bu fidanlar İzmir Ödemiş'ten geldi. Hangi köydü Deniz?
Bademli köyünde.
Bademli köyü. Yağmur bu arada bayağı hızlandı. Ekebildiğimiz kadar ekeceğiz.
Deniz, kamera için bir şey böyle korumaklı bir şey getirsen.
Ha?
Bir karton gibi bir şey hani kameraya.
Arkadaşlar şimdi yağmura karşı da hemen giyindim böyle.
<laughs> Bu arada Arine, Ari'nin de bu. Arine büyük gelince.
Bunu da bir takipçimiz getirmişti.
Evet.
Ee, şimdi bu yağmurlu günlerde nasipleniyoruz böyle. Sen
Ama çok yağmur yağdığı için kamera etkilenmez değil mi?
etkilenir.
Ee, sen kamerayı tut. Ben gideyim. Bir, bir şey getireyim. Işık yanıyor ama. Tamam mı?
Hı hı.
Bu arada ne ektiğimizi bilmiyoruz. Çünkü bütün fidanları birbirine karıştırdık.
Karıştırdı birbirine. Ama zaten dedik karışık dikelim. Sadece cevizleri ayrı bir yere dikelim. Bir de
Cevizleri ayrı yaptık.
dutu da kara dut olduğumuz için evin yanına da olur. Normalde sarı dut şey yapıyor ya.
Karadut bir de sivrisinekleri. Ee, sivrisinekler gelmiyor değil mi karaduta? Kara sinek, sivrisinek.
Yok. Sarı duta gir.
Evet. Birinci fidanımızı diktik. Ne olduğunu bilmiyoruz tabi. Filizlenince, meyve verince göreceğiz. Sürpriz olsun. Şimdi sınırdan yaklaşık bir üç metre ölçtüm. Hatta bu köşede üç metreden fazla. Diğerini de böyle devam edeceğiz. Şöyle bu sıradan gideceğiz. Vallahi yağmur bastırdı. Şöyle gösterebilirsin Sibel. Yağmur bastırınca hemen koştuk. Geldik. Şimdi şöyle bir çalışma alanı yapmıştık. Onun altında bekliyoruz. Böyle. Bahar yağmurları böyle. Arada bir yağmur yağar. Bir bakmışsın güneş açmış. Tekrar işimize devam edeceğiz. Şu aldığımız fidanları bir kısmını dikelim. Bir kısmını da e, üstüne toprak atalım ki kurumasın. Hepsini bugün dikemeyiz.
Demeyiz. Bir tane diktik zaten. İkinci bir.
Bir tane <laughs> bir tane diktik, yağmur bastırdı. Allah. Şuna bak. Ama nasıl güzel yağıyor değil mi?
Hadi canım.
Zaten zemin de çok ıslak ya. Şeyi dönmüyor. Yani o burgu makinesiyle çok zorlanıyorsun. Kuru bir havada normalde daha güzel dikilir. Ama zamanımız da çok kalmadı. Bir an önce bunları dikmemiz lazım. Tüplü olmadığı için. Hava
Yağmur dindi biraz.
hava izin verdikçe yapacağız. Tam şöyle dörder metre aralıklarla dikeceğiz.
İlk ağacımız. Şimdi ikinci ağacımızı dikiyoruz.
Bunu böyle çevirdikçe açıyor zaten. Etrafını sonradan genişleteceğim. Şimdilik bir kökleri toprakla buluşturalım. Daha sonra etrafını biraz genişletip güzel mizanpajını falan yapacağız. Gösterebilir misin Sibel? Yaklaşık bir kırk santim otuz santim açıp fidanımızı yerleştireceğiz. Fidanın kök durumu da önemli tabi.
Mesela şunu alacağız. Şu fidanımız şuraya kadar toprağa gelecek şekilde dikeceğiz. Şimdi bakıyorum. Tam şey, tam iyi bak. Şöyle yakından gösterelim. Bak tam altı da gevşek. Biraz bıraktım. Normalde gübre dağıtmamız gerekiyor ama bu kara toprak çok verimli olduğu için gübreye çok ihtiyaç yok. Bu şekilde ekeceğiz. Hadi bir, bir sefer daha alayım. Sanki küçük geldi gözüme.
Bir de genişlet bence. Bir de bir şey soracağım. Şimdi bu <clears throat> bunların etrafına e, hani rüzgardan etkilenmesin diye işte şöyle üç yerden çıta ekip bağlayacak mıyız?
Ha, çıta çakacak mıyız etrafına diyorsun değil mi?
Evet.
O şimdi zaten yeşillenmemiş ya. Çok rüzgardan etkilenmez bak.
Hı.
Yeşillendiği zaman etkilenebilir. O zaman kenarlarına çıta çakacağız. Onu o zaman yapacağız. O aşamalarını da göstereceğim zaten. Şimdi tüp kök şey olduğu için, köklü fidan olduğu için, yani bir toprağın içinde gelmediği için bir an önce toprakla buluşturmamız gerekiyor.
Buluşturma. Tutayım mı?
Evet, bunu böyle tutarsan etrafına toprağını atacağım. Bunu böyle diktikten sonra etrafına şöyle bastırıyorsun, hava almasın. Hava almadıktan sonra zaten o gelişimini sağlar. Etrafını sonra böyle fidanın etrafını çapalayacağız. Ee, güzelce ben ona bir su verme alanı açacağız. Evet. İkinci fidanımızı da diktik arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz böyle. Sibel, görüyor musun? İçinde solucanlar var. Organizmalar içinde var. Oraya kimyasal bir gübre attığın zaman topraktaki bütün organizmaları öldürüyorsun. Onun için biz burada hiçbir şekilde gübre kullanmayacağız. Sadece yapabilirsek bahçemizde koyun keçi gübresi kullanacağız. Yani burada yetiştirdiğimiz, mey- yetiştirdiğimiz meyve sebze tamamen organik olacak. Zaten bu ağaçların dikiminde bile koyun gübresi bile kullanmıyoruz şimdi. Kazarken de sürekli solucanlar çıkıyor. Ama bunu ilaç kullanılan bir tarlada göremezsiniz.
Bu arada bahçemizi Mayıs'ın on beşi gibi evin önüne.
Evet, evin önüne şu kısma böyle dikmemiz lazım.
Evin önüne. Evet.
Evet, üçüncü ağacımızı da yaptık arkadaşlar. Üçüncü ağacımızı da diktik. Şimdi dördüncü ağaçta hep mi?
Bu arada can suyu verecek miyiz? Gerek var mı?
Hayır hayır, gerek yok.
Zaten yağmur.
Zaten toprak ıslak. Yağmur da yağıyor. Hiç gerek yok. Biz tamamen hepsini ölçülü bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Dörder metre aralıklarla e, dikiyoruz bunları. Diğeri de buraya gelecek. Evet. Görüyor musun? Solucanlara bak. Organizmalar yaşıyor.
Ama ona zarar verme Deniz.
Yok yok, buna zarar vermeyeceğiz. Bunu alacağız böyle elimizde. Bu solucanımızı. Bu bizim için çok önemli. Toprak için çok değerli bir canlı. Bunu böyle alacağız, kenara indireceğiz. Sonra ağacın köküne indiririz bunu. Evet. Evet.
Doğal gübre. Organik.
Tabii o toprağın çalışmasını, organizmaların çalışması buradaki meyve ağacı için de iyi. İşte doğal ortama mümkün olduğunca bozmamaya çalışıyoruz. Ee, zemin çok ıslak olduğu için kazmakta zorluk çekiyoruz. Şöyle on taneyi dörder metre aralıklarla diktik. üç metre de sınırdan boşluk bıraktık. Hani ağaçlar büyüdüğünde yan parseldeki kişiye sahibini rahatsız etmesin diye üç metre de içeriden diktik. Şimdi e, diğer fidanları, yani dikmediğimiz diğer fidanlar kurumasın diye, güneş aniden vurup e, kurutmasın diye onların üstünü toprakla örteceğiz. Üstüne bir toprak atacağım. Daha sonra dikerken tekrar alıp içine koyacağız. Şimdi buradaki malzemelerimi alıp fidanlarımı alıp hemen diğer e, fidanların üstüne örtelim.
Niye bu şekilde yaptın Deniz?
Şimdi bunları bugün yetiştiremedik, dikemediğimiz için hani bir güneş açarsa kurumasın diye toprakla örttüm. Zaten toprak da nemli olduğu için bu şekilde dikene kadar muhafaza edecek. Daha sonra alıp açık bir günde, havanın açtığı bir günde hepsini dikeceğiz. on tanesini diktik zaten. Geri
Ne kadar süre bekleyebilir bu şekilde?
yaklaşık bu şekilde yani bir hafta bekleyebilir. Ama bir haftadan fazla bu şekilde tutarsanız, hani toprağa koymazsanız bunlar tüplü olmadığı için kuruyabilirler, tutmazlar yani. Bunun için biz e, yarın öbür gün geleceğiz. Bunları tamamlayacağız, dikeceğiz yani tarlaya. Şöyle de bir gösterelim bu tarafı. Daha sonra videomuzu sonlandıralım. Bugün bayağı çamurun da içinde kaldık. Bu arada ev inşaatımız da burada. Ee, kazık temel üzerine şöyle bir ahşap ev yapıyoruz. Buradaki meyve bahçemizde üretim yapabilmek için böyle bir eve ihtiyacımız var. Onun için ev inşaatımızın tüm aşamalarında yakında yayınlayacağım arkadaşlar. Ee, bugün evet küçük bir ahşap ev yapıyoruz zaten burada.
Küçük bir ev yapıyoruz.
Amaç zaten burada toprakla uğraşmak, üretim yapmak. Tüm amacımız bu zaten. Şu doğaya bakar mısınız, şuradaki güzelliğe? Bakın. Sessizlik. Kuş cıvıltıları var şu anda burada. Mükemmel bir hava. Yağmur yağıyor üzerime ama o kadar şu anda çalıştığım için hiç üşümüyorum yani. O kadar sıcağım ki.
Ben de üşümüyorum ama evet.
Evet. Hiç hissetmiyorum ya.
Hava güzel. Yani soğuk değil, üşü, üşütmüyor hava.
Hı hı. Evet evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yine sizin merak ettiğiniz sorular olursa yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz. Ayrıca Instagram adresimden ve mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Umarım buradaki çektiğimiz videoda sizler için yararlı bir video olmuştur. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açmanız önem arz ediyor. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.